Sen de B'deyken kesersek yazıklar olsun bunlara.
Kanka bakacağız artık. Aha, skill varım değişti. Hop şöyle. Tamam. Kim hangisi atacak ki? Başladı mı ki?
Başladık mı?
Ha kanka niye bu kadar hızlı başladı ki bu? Tamam, presini vurmaya devam et kanka. Vurmaya devam et presini. Malisli presli. Malisli. Devam et presine vur.
Ben bunu keserim bu arada dümdüz.
Kanka vur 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 vur. Sen şeyin presine vur. Sen de şey olduğu zaman söyle.
Tamam.
Parti on K aldım. Kürün geldi. Ben bana kas patladı.
Subside'deyim.
Tamam, bana kas patladı. Aldım ben kürümü. Devam et, presi bırakma. Atamadım, bir kür alacağım. Dikkati sana döndürebilir. Kürün geldi. Torment attım. Warrior'a hazır. Dön Warrior'a vur. Warrior Malis'e devam et Warrior'a.
Allah kahretsin.
Ne oldu?
Bir saniyeyle şeyi kaçırdık. Skill.
Devam et Priest'e.
Tek, tek yerde.
Dön Priest'e. Sıkıntı yok.
F üçe dönemedim. Aha Kaos da bu.
Malis'e slide attı. Aldım onka. Torment'i. Warrior'a hazır. Hazır. Bekle. Torment üstü. Torment attım.
Kaos da Price.
Dön Warrior'a. Dön Warrior'a tekle. Dur. Devam et, bırakma.
Prens var.
Debeli. Malis'e Warrior bırakma. Devam et. Go Priest'e git. Priest'e git. Priest'e git. Bırakma Priest'i kanka. Bırakma Priest Malis'e. Sana döndürebilir, dikkat et.
Hmm.
Aldım onka.
Kol bastım.
Hazır. Torment var. Kürünü geldi. Dön Warrior'e. Vur. Devam et, bırakma. Bırakma Priest'i.
Amcık atmadı des.
Priest'i bırakma, aldım kürünü. Torment attım. Warrior hazır. Bekle. Kaos patladı. Kaos patladı. Kaos patladı. Öldüm. Aa. Yine kaos patladı. <laughs> Aldım kürümü, dikkat et. Bırakma Priest'i kanka. Priest'i darla. Priest'i darla. Kürün geldi.
Devam devam.
Priest debeli. Hazır Warrior'e. Al, at, bekle, atmadım.
Presti keserim. Kaos'ta.
Tamam, Torment.
Bırakmıyorum. Yat aşağı.
<laughs>
<laughs>